Hakem düdüğü çaldı ve büyük maç baş. Uzun bir top. Vay Allah'ım, kalecinin koluna çarptı. Az kalsın, az kalsın.
Kaleci kurtarmasaydı gol idi Metin Bey.
Mükemmel bir çalım attı. Çok aman Allah'ım Tanrım. Kurban olayım sana.
Kaleci kurtarmasaydı gol idi Metin Bey.
Orta içeri. Ulan oğlum tutun. Ulan top da kafalardan seken top. Penaltı. 3 mü olacak?
Metin Bey 3 olsun ne olur ya.
Haydi oğlum Ebu Cehil'e saplar gibi şut. Ayağa sıçayım ya. La biraz daha hızlı vursam top Türkiye'ye gelecekti ya. Topun pokunu yedi. Polis geldi. Karşı karşıya. Aman Allah'ım Tanrım, kaleci son anda. Korneri kullandı. Şimdi içeri doğru yüksel oğlum, vur kafayı, dışarı çıktı. Sanki kalede Ebu Cehil var. Ele yükseldi ama dışarı çıktı. Aldı topu, bir çalım attı. Bak şut, penaltı. Aman Allah'ım Tanrım, neler yapıyorsunuz belesi.
Ben bu maçtan hiçbir pok anlamadım Metin Bey, ne olur bilmiyorum.
Saplamanın mucidi. Zalimlerin efendisi. Kullandı. Sapla sapla sapla. Korneri kullandı. Şimdi içeri doğru. Aman Allah'ım Tanrım. Son anda kaleci. Neler kaçtı böyle Şemsettin Bey.
Evet yani bakın burada kaleci tutmasa kesin golüdü yani.
Sağdan gelir haydi oğlum. Muhammed bir çalım attı. Çıkarttı. Oh my Allah'ım. Saplamanın ucu bucağı yok yine.
Güzel sapladılar.
Uzun bir top. Ay Allah'ım, kalecinin koluna çarptı. Az kalsın, az kalsın. Aspuleta mıdır, Pokpuleta mıdır nedir gönderdi. Karşı karşıya. Aman Allah'ım Tanrım, kaleci son anda. Mükemmel bir kurtarış. Şimdi Kante topu gönderdi Pulisic. Karşı karşıya. Mekkeli müşrikler gole izin vermedi bu sefer.
Metin Bey burada kaleci tutsaydı bu top gol mol olmazdı.
Ömrümde gördüğüm en salak adam Şemsettin Bey'se. Ve maç bitti. Saplayanlar asla kaybetmezler saplayanlar.